Ey. Doğruları yapmaktan bıktım. Beni yanlışlarımla kabul eder misin? Sana sadece kalbimi verebilirim. Beni ben olduğum için de sever misin? Anlamıyorum, hayır anlamıyorum. Bağlanıyorum, sana bağlanıyorum. Ama bir anda çekip gider misin? Acaba benim sınavımda sen misin? Doğruları yapmaktan bıktım. Beni yanlışlarımla kabul eder misin? Sana sadece kalbimi verebilirim. Beni ben olduğum için de sever misin? Anlamıyorum, hayır anlamıyorum. Bağlanıyorum, sana bağlanıyorum. Ama bir anda çekip gider misin? Acaba benim sınavımda sen misin? Kaç kere düştüm, sensiz kalkamadım. Kendiyle savaşan bir kalptim, anladın. Yanlışlar içinde doğrular aradım ama yolumda hep seni bulamadım. Bir ışık göster, bu karanlık daralıyor. Her yanım kırık, ruhum kanıyor. Sen olmadan bu yolda yürümek zor. Ya kal benimle ya da bırak, son olsun bu kor. Doğruları yapmaktan bıktım. Beni yanlışlarımla kabul eder misin? Sana sadece kalbimi verebilirim. Beni ben olduğum için de sever misin? Anlamıyorum, hayır anlamıyorum. Bağlanıyorum, sana bağlanıyorum. Ama bir anda çekip gider misin? Acaba benim sınavımda sen misin? Zamanla geçer mi bu hisler? Yoksa her şeyde seni mi gizler? Kader mi bu, bir oyun mu bizden? Ya tamam da ya da bırak bitsin yeniden. Her adım bir çıkmaz, her yol sana çıkar. Kaçsam da kurtulmak imkansız aşikar. Kelimeler yetmez, içim hep dağılır. Sen gittin gideli dünya bile daralır. Bir umut bekliyor kalbimde sessizce, belki dönersin diye her gün aynı hece. Ama ya biterse, ya ben tükenirsem, sonsuz bir döngüde kendimi silersem. Doğruları yapmaktan bıktım. Beni yanlışlarımla kabul eder misin? Sana sadece kalbimi verebilirim. Beni ben olduğum için de sever misin? Anlamıyorum, hayır anlamıyorum.
Bağlanıyorum, sana bağlanıyorum ama bir anda çekip gider misin? Acaba benim sınavım da sen misin? Sonsuz bir sorunun cevabını ararken kendimi kaybettim bu derin boşlukta erken. Sen benim sonum musun, yeni bir başlangıç, yoksa hep yarım kalan bir aşk mı kalacağız?